Link Eren'den herkese selamlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün saatte çok güzel bir videomuzla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Oto Galericilik Simülatör'ün dördüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar gerçekten çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Çünkü bakarsınız abi yukarıya para kısmımıza bir milyon T L'miz vardı en son üçüncü bölümden kaldığımız. Bugün bu parayı birazcık daha böyle işlerimizi yapacağız yapacağız. En son güzel bir araba almayı yine düşünüyorum ve arabamızı da satacağız arkadaşlar. Her neyse, videomuza geçmeden önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirim zillerini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoda sizlerden şöyle bir yirmi like bekliyorum. Eğer yirmi like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Hadi o zaman hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Let's go. Evet, şu anda mekanımızı açtık. Şu an bakalım iş gelecek mi? Evet, bu ara bir araba geldi şu anda. Hemen bakıyorum. Evet, gelmiş. Gerçekten gelmiş. Evet, şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar ilk arabamızı şöyle yıkatıyoruz. Tamam. Bu kadar yeterli. Şöyle sulayalım hemen. Paramızı kazanalım. Size like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle beş yüz T L'mizi aldık. Güzel. Güzel abi. Hemen devam edelim hızlı bir şekilde. Evet, burada lastikle abimiz var. Hemen bunu da şey yapalım. Tamam, ver kanka, ver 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 çabuk. Teşekkürler. Şöyle hızlı hızlı yapmak istiyorum. Artık ezberledik. Şunları da hemen şöyle şey yapalım. Alabilir miyim şunu? Teşekkürler. Tamam. Şunu da verirsen teşekkür ederim. Tamam. Şunu da alayım ben hemen. Hop. Şöyle koyalım abi. Bugün güzel bir araba almayı düşünüyorum dediğim gibi. Aldıktan sonra da arkadaşlar hızlı bir şekilde satışa sunarız. Ve satmaya çalışırız güzel bir fiyata. Adamlar alırsa işte. Hemen koyarız abi. Geldim çocuğum, geldim. Bekleyin bir, sabredin. Tamam, şunları da hemen yıkatalım arkadaşlar. İlk günden şöyle güzel bir işimizi halledelim. Baya güzel olacak. Şöyle yıkatıyorum. Tamam. Şu an diğer günden hemen uyandık. Sabah sabah hemen işe gelmek istedim arkadaşlar. Hiç kahvaltı yapmadım evde. Hemen geldim, iş yerimde yapacağım dedim. Bugün kahvaltı iş yerimde olsun yapayım dedim yani. Hemen şöyle hızlı bir şekilde çayımızı içelim. Evet, bir araba geldi. Aha, bir tane daha geldi. İlk şunu bir yapalım. Hemen arkadaşlar yıkatmayla başlıyoruz. Güzel güzel paramızı kazanacağız. Ondan sonra da dediğim gibi güzel güzel araba alacağız. Bir tane almayı düşünüyorum güzel. Onu da alacağız inşallah. Bak yine bir Mercedes gelmiş. Vallahi buraya arkadaşlar zenginler gelmeye başladı artık. Bayağı iyi olmaya başladı yani bak. Ver kardeşim, ver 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 ver. Dur, bu arkayı da tamam. Hemen şunu da aldık. Şöyle koy kanka. Kapatalım hemen, yıkatalım. Güzel güzel devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet. Hemen şöyle diğer lastiklerimizi yıkatalım. Şu an yeni bir güne uyandık ve gördüğünüz gibi yukarıda şu anda bir milyon kırk bin dört yüz elli altı T L oyun paramız oldu. Hemen şöyle bir bakış yapıyorum arkadaşlar. Ee, bakalım kaç diyor bu arada. Hmm, biraz pahalı demiş. Birazcık daha hani, e, ben bunu düşüneceğim aslında. Passat alabiliriz arkadaşlar bugün. Şu anda sonunda bir Passat buldum ve fiyatı da oldukça güzel bence. Ama birazcık daha buna indirime sokabilirsem güzel olur. Hemen ablamızla bir konuşalım. yedi yüz elli altı bine satıyor. Ben bunu bir yedi yüz bine indirebilirsem gerçekten çok iyi olacak arkadaşlar. Bakalım. Ne diyorsun kardeşim, yedi yüz bin? Aha vallahi yedi yüz bine aldık arkadaşlar. Hemen şöyle bakıyoruz bak, yedi yüz bine alıyoruz arkadaşlar Passat'ı. Park ikiye park şey yaptık arkadaşlar, aldık. Gördüğünüz gibi Passat'ımızı aldık. Vallahi fakirleştik arkadaşlar ya. Bütün paramızı yedi Passat. Neyse. Hemen şuradan da bir, e, kendimize bir doyuracak şey alayım. Döner alayım bir tane. Bir tane de ayran alayım abi. Evet gel şimdi bak, gel şimdi. Bir plakaları takalım. Plakaları takmadan önce kaç paraya satacağımızı bir belirleyelim arkadaşlar Passat'ımıza. Bence yedi yüz bin aldık. Ee, bence yine abla gibi yedi yüz, yedi yüz elli bine satabilirim arkadaşlar ya. yedi yüz elli bine koyalım. Gelen alsın abi. Tamam, bu şekilde koyduk. Hemen şimdi geleceğiz. Tamam kardeşim. Şöyle plakalarımızı takalım. Ver bakayım. Şöyle tak. Eren Otogaleri. Güzel oldu. Vallahi Passat'ta almadık demeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bayağı da iyi yakıştı bu arada. Rengi falan da mükemmel. Şöyle nasıl abi? Şimdi bir alıcı bekleyeceğiz. Bakalım kim alacak Passat'ımızı. Tamam, şu çayı da içeyim arkadaşlar. Bakayım bir. Aa, birisi gelmiş. Tamam tamam, birisi gelmiş. Bir ablamız gelmiş. Selamun aleyküm abla. Evet, Passat'ı satıyorum kardeşim. Kaç alıyorsun? yedi yüz otuz bir bin demiş. yedi yüz otuz bir bin demiş arkadaşlar. Ben bunu yedi yüz elli bine satıyordum. yedi yüz otuz bir bine bu ablamız almak istiyor. Al verelim arkadaşlar ya. Vallahi hayırlı olsun abla. Vallahi iyi günlerinde kullan diyorum. Biraz kârsız olan yedi yüz kırk bine falan vereceğim sonuçta ama bayağıdır bekliyorum arkadaşlar şimdi. Ama kimse de almadı. Ablamız aldı. Hayırlı olsun abla. Her neyse arkadaşlar, şöyle videomuzu bitirelim şurada. Evet. Bugünlük arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. Farklı videomuzda görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.